Değerli öğrenciler, hepiniz Dijital Sosyal Bilgiler Okulu'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biraz şeye değinmek istiyorum. Acaba çok mu çalışmalıyız yoksa doğru mu çalışmalıyız? Bu iki kavram arasındaki farkı anlamak çok önemli arkadaşlar sınav sürecinde. Çünkü mesela bazen arkadaşlar diyor ki çok çalışıyorum hocam, çok çalışıyorum ama yapamıyorum. İşte Ayşe, Fatma, Mehmet benden daha az çalıştı ama benden daha başarılı. İşte daha yüksek netler getiriyor vesaire. Bunun üzerine sohbet edelim. Acaba nasıl bir yöntem izlemek gerekiyor? Şimdi arkadaşlar şunu söylemek gerekir ki çok çalışmanız nasıl çalıştığınıza bağlı. Masada telefon varsa, yani sizi dış etmenler uyarıcı bir hale getiriyorsa, yani uyarıcılar varsa etrafınızda diyeyim daha doğrusu, uyarıcılar varsa etrafınızda, o masanın başında saatlerce oturmak ve sizin o çok fazla uyarıcıya maruz kalmanız sonucunda o uyarıcılara da cevap vermeniz, emin olun o masada işte 7-8 saat oturmanızı anlamsız kılıyor. Ama o uyarıcıları etrafınızdan kaldırırsanız, yani telefon gibi ya da daha farklı araçları etrafınızdan kaldırdığınızda gerçekten derse odaklanıp konuya odaklandığınızdaysa daha başarılı sonuçlar elde ediyorsunuz. Yani arkadaşlar çok ders çalışmak nasıl çalıştığınıza bağlı. Çok fazla ders çalışmanın başarı getireceği soru işareti. Tabii ki çalışılmalı ama doğru bir şekilde çalışılmalı. Mesela evet, yani çok ders çalışmayı beslemek lazım aslında demek istediğim. Daha doğrusu çok ders çalışmayı beslemeniz lazım. Yani evet, insanlar çalışarak bir yere gelir. Hayat boyu da böyledir. İşte bugün sınavlara giriyorsunuz. LGS'ye giriyorsunuz. İyi bir lise kazanabilmek için. TYT'ye giriyorsunuz, AYT işte YKS deniyor sınavın toplamına. Ona giriyorsunuz. Daha iyi bir üniversite kazanabilmek için, istediğiniz bölümleri okuyabilmek için. Ama çalışmak süreci böyle bitmiyor. İş hayatına giriyorsunuz, iş hayatınızda daha iyi olabilmek için, alanınızda iyi olabilmek için. Ömür boyu insan aslında öğrenen bir varlık. Yani sürekli bir şeyleri öğrenmeye, öğrenmek için çalışmaya muhtaçsınız. Hayatınız hep böyle gidecek. İşte öğrencilik döneminde ders çalışırsınız. Ondan sonra iş hayatınız olur, alanınızla ilgili şeylere çalışırsınız. Kendinizi geliştirmeye yönelik çalışmalar gerçekleştirirsiniz. Ama bu çalışma serüveni bitmez. Bundan dolayı da zaten doğru çalışan kişiler her zaman başarıya ulaşır, istediğini elde eder. Ama yanlış çalışan kişiler ne yazık ki çoğunluğu en azından başarıya ulaşmada sıkıntı çekebiliyor. O yüzden arkadaşlarım, sizler evet çalışın, daima çalışın. İstediğiniz hayallerin peşinden, <clears throat> çok özür dilerim. İstediğiniz hayallerin peşinden gidenlerden olun. Böyle bir detone oldum ama artık orayı atlarsınız. Evet, devam edelim şimdi. Hayallerinizin peşinden gidin. Yani arkadaşlar çalışın. İşte yani bunu kendiniz de boğmayın tabii yani. Atıyorum bir gün içerisinde 5-6 ders çalışmaya bence çalışmayın. Bu sizi hem yoracak hem sıkıcı bir hale getirecek. Kendinize belirlediğiniz bir çok ders, çok sevdiğiniz bir ders olsun. Tavsiye ederim bu arada. Çok sevdiğiniz bir ders. Mesela ben tarihi çok severim. Tarihin yanına işte matematik ekleyin. Biraz daha zorlandığınız bir ders. Ya da çok fazla hoşlanmayıp ama hani tarih çalışıp o motivasyonla, mutlulukla gidip matematikte çalışabilirsiniz. Mutlaka bir tane sevdiğiniz dersi o günkü programınıza ekleyin. Bu çünkü sizin motivasyonunuzu yükseltir. Verimli çalışın. Yani eğer bir şeyde sıkıldıysanız illa onun üstüne artık zorlamayın. Çünkü o zaman zaten konuyu anlamıyorsunuz. Anlamadığınız için de sonra da geçiyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ben niye bunu yapamıyorum? O yüzden bir şeyi sıkılıyorsanız demek ki artık beyniniz mola vermeniz gerektiğini düşünüyor. Molanızı verin. Dediğim gibi uyarıcı etmenleri kaldırın ortadan. Telefon vesaire olmasın etrafınızda. Telefon özellikle olmasın. Çünkü yapılan en büyük hata 5 dakika diye bakacağım deyip saatlerce telefon elinizde kalabiliyor. Sonra da diyorsunuz ki saate bakıp, aa zaman ne çabuk geçmiş ya. İşte bunları da engellemek adına telefonu bu ders çalışma sistemi içerisinde diskalifiye ediyoruz. Ve biz sadece kitaplarımız, işte çalışacağımız konunun dokümanları neyse defteri, onlar masamızda bulunuyor. Tavsiyem çok dağınık bir ortamda çalışmayın. Mutlaka işte ya bıraktığınızda ders artık etrafınızı toplayın ya da sabah o derse başlamadan önce odanızın, o masanın kargaşasını toplayın. Çünkü kargaşa olan bir ortamda ders çalışmak da verimli olmuyor. Ne yapacağınızın programını önceden yapmanızı tavsiye ederim. Yani pazartesi günü geldiğinde, salı geldiğinde, çarşamba geldiğinde bugün de ne yapsam diye düşünmeyin. Bunu bir gün önceden ders çalışmayı bıraktığınız an, yani o gün içerisinde mesela pazartesi dersinizi çalıştığınız bitti. Salının planını yapın. Haftalık programlar bilmiyorum. Bazen çok verimli oturtan öğrenciler de oluyor. Ama o verimi yakalamayan da oluyor. Çünkü işte mesela atıyorum pazartesi bir iş çıkıyor. Gitmek zorunda kalıyor. Mesela o iki dersi yapamıyor.
O yüzden ben günlük programlar üzerine çalışabilirsiniz. Ama bu tamamen sizin hani hayat, standart ve yaşam koşullarınıza bağlı. Hani hafta içi komple ben uyarım diyorsanız haftalık programlar çıkarabilirsiniz. Tabii ki destek alın rehber öğretmenlerinizden. Bunun dışında günlük çalışmak daha uygunsa günlük programlara yönelin. Bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi verimli çalışmaya gayret edin. Yani daha çok çalışmaktan ziyade her zaman verimli çalışmaya özen gösterin. Çünkü şu işi şöyle düşünün. 7-8 saat bir masanın etrafında oturup ders çalıştığınızı sanabilirsiniz. Ama gün gelir ki 2-3 saat kendinizi öyle bir derse vererek çalışırsınız ki o çalıştığınız 7-8 saate bedel olur. Bu ayrım çok önemlidir. O yüzden bu ayrımı yapabilmeniz için hep bir kere moral ve motivasyonunuzu yüksek tutmalı ve neye neden çalıştığınızı bilmeniz gerekir ve uçuk hayallerle de çalışmamak gerekir. Mesela işte günde 1000 soru çözeceğim. Ondan sonra çözemiyorsunuz mesela, kalıyor işte 200-300'de, öf, moraliniz bozuluyor, yetişmiyor falan diye. Kendinize her zaman daima gerçekçi hayaller kurun. Günde 10 tane dersi bir anda çalıştığınızda o dersten ne kadar verim alabilirsiniz? Gerçekçi olalım. Ama şöyle adam akıllı 2-3 derse çalışsanız ne kadar verim alırsınız, değil mi? Kendinizi kendiniz tanıyorsunuz arkadaşlar. Neyi nasıl istediğinizi, nerelere kadar sabır noktanız olduğunu, nerelerden sonra yavaş yavaş sabrın düştüğünü, hangi saatlerde verimli olduğunu, ne kadar çalışırsanız verim alabileceğinizi, bunların hepsini en iyi bilen sizsiniz. Sizler bildiğiniz için de en doğru çalışma stilini sizler bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu LGS öğrencileri için de böyle, YKS öğrencileri için de böyle, KPSS öğrencileri için de böyle. Yüksek lisans yapmayı düşünen arkadaşlarım, ALES hazırlananlar için de bu iş böyle, DGS için de hazırlananlar için böyle, tüm sınavlara hazırlananlar için böyle. Yani bu işin sistematiğini oluşturmak tamamen kişiye bitiyor. Çok fazla stres de iyi değil. Aşırı böyle dünyanın sonuymuş gibi de davranmayın. Öyle davrandıkça da kendinizi strese sokarsınız. Stres demek, stresin tabii ki böyle çok da rahat olmamak lazım. Yani tamam, çok stres de başarısızlık getirebilir ama çok rahatlık da başarısızlık getirebilir. Yani şöyle ortayı bulacaksınız, tamam mı? Böyle biraz stres de olacak ama böyle kendinizi hani paralayan stresten bahsetmiyorum. Yani bir sorumluluğunuz olduğunu, işte o üniversiteyi kazanmalıyım, KPSS'yi kazanmalıyım, liseyi kazanmalıyım. Sorumluluğun vermiş olduğu bir stres olmalı. Hafif düzeyde ama boş vermişlik de olmamalı çok fazla. Yani rahat da olmalı. Dünyanın sonu olmadığınızı da bilmeniz lazım.
Hayatta her zaman başarmak için insanlara fırsatlar vardır. Bunun bilincinde olmanız lazım. Ama şunu da yapmamanız lazım. Ya hocam, sınav dediğiniz nedir ki? Sallayın hocam falan gibi cümlelerde kurmamanız lazım. Çok rahatlık da iyi değil. Dediğim gibi çok fazla stres de iyi değil. O yüzden arkadaşlar mutlaka kendinizi tanıyorsunuz. Cümleleri toparlayalım. Kendinizi tanıyorsunuz. Ne istediğinizi bileceksiniz. Nasıl bir çalışma yöntemi bulmanız gerektiğini kendiniz karar vereceksiniz. Hangi dersi ne kadar çalışacağınızı kendiniz bulacaksınız. Etrafınızda televizyon vesaire, işte telefon gibi araçlar olmayacak. Düzenli bir masada düzenli bir şekilde ilerleyeceksiniz. Notlarınızı alacaksınız. Programınızı oluşturacaksınız. Yok ben çok program oluşturmakta işte yapamıyorum, edemiyorum, ihtiyacım var diyorsanız öğretmenlerinize başvuracaksınız. LGS ve YKS öğrencileri, KPSS'deki arkadaşlarım, onlar her zaman yetişkin de oldukları için hani kendi durum ve analizlerini daha iyi yapabilirler. Ama diğer küçük gruptaki arkadaşlarım, yani üniversite, liseye hazırlananlar, onlar öğretmenlerinden mutlaka yardım almaları gerektiğini düşünüyorum. Ben hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dijital Sosyal Bilgiler Okulu'nu da takip etmeyi unutmayın. Tüm sınav süreciniz boyunca artık böyle ara ara videolar atacağım. Her zaman bana Instagram Dijital Sosyal Bilgiler Okulu'ndan ulaşabilirsiniz. Orası resmi hesabımdır. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.